Bu da sıkıntılıydı. Şazım
Şimdi Fatih müdahalesi. Gündüz abi. Şimdi Batu. Batu pası. Tek top Fevzi. Tekrar Batu. Batu sıfıra indi. İski elinden kaçırdı ama hatasını telafi etti. Topun sahibi tekrar Selçuk. İski uzun oynadı. Orta alanda Efe şimdi. Efe, Fatih geldi müdahaleye. Fatih topun sahibi Fatih. Fatih topla birlikte çıkıyor. Fatih şutu çok uzaklardan. Şansını denedi Fatih. Top out'a çıktı. Şimdi Fevzi. Ramazan. En geride Burak. Burak uzun pas denemesi. Yükselen top Fatih indirdi. Şimdi Hıdır sağ kanatta Hıdır. Hıdır şutu. Harika bir gol geldi Hıdır'dan. Hıdır'dan harika bir gol geldi. Maça eşitlik geldi tekrardan. 3-3. Ve 5 dakika uzatma geliyor. Selami'nin sakatlığında oldukça durmuştu oyun. Hakem Tolga 5 dakikalık uzatma gösterdi. Oyunun artık son 5 dakikası heyecan fırtınası şeklinde geçeceğini tahmin ediyorum. Çünkü maçta 3-3'lük eşitlik var. Şimdi bir uzun top. Alaaddin karşıladı. Sağ kanatta Hıdır topla buluştu. Golün sahibi Hıdır. Hıdır. Hıdır uzun bir top içeriye doğru çevirdi. Berkan. İnanılmaz bir pozisyon gerçekleşti.
Bir çok çıkmayın la.
Dönen top Burak'a çarptı. Kaleye yöneldi. Hemen direğin dibinden out'a çıktı. Şimdi sağ köşe gönderinden Cihangir kullanacak korneri. Cihangir arkadaşlarına baktı. Yerden bir orta. Samo. Top çok süratli geliyordu. Samo ıskaladı bu topu. Şimdi Batu ile çıkıyor. Ocak söndürenler orta alanda Efe. Alaaddin girdi araya. Faul dedi hakem. Alaaddin düdükten sonra topa vurduğu için sarı kart görüyor. Şimdi orta gönderin içinden bir serbest vuruş kullanacak. Ocak söndürenler Ramazan. Şimdi kaleci İski. Out atışıyla oyunu tekrar hareketlendirecek. İski uzun oynadı. Ramazan savunmada dikkatli. Topu kornere yolluyor. Sağ köşe gönderinden Yeşilören Gücü kullanacak korner vuruşunu.
Aylık. 1,5-2.
Samo. Samo yerden ortası. Geride Fatih. Kalede Berkan dikkatli. Eliyle hızlı başlattı oyunu şimdi. Berkan Fevzi'ye gelecek mi? Alaaddin karşıladı. Sol kanatta topla buluşan isim Efe oluyor. Efe Samo arkasında onu rahatsız ediyor. Efe topu hakimiyetini kaybetti. Şimdi savunmada Burak dikkatli. Samo'ya geldi top. Samo. Samo. Samo sağında Alaaddin ona yardıma geldi. Alaaddin'e verdi. Şimdi Alaaddin çekti topu. Şimdi tekrar Samo. Samo. Samo bir daha vurdu.
Kim be?
Çok tehlikeli bir pozisyonda ama golü bulamadı Yeşilören Gücü. Şimdi hızlı başlattılar oyunu. Ocak söndürenler.
Arkayı boşladınız bak Samet, Cihangir.
Fatih topu doğrudan taca yolladı.
Gelin bir geri gelin, geri gelin.
Samet'le tekrar oyun hareketlenecek şimdi.
Oraya alın, oraya alın.
Samet uzun bir top. Doğrudan out'a çıktı. İski arkadaşlarına ileri çıkmalarını söylüyor. Uzun bir out atışı olacak gibi. Kale önüne çok güzel bir out atışı kullandı İski ama kaleci Berkan dikkatli.
Selçuk arkanız.
Samet kullanacak taç atışını. Ocak söndürenlerde Samet oynadı. Selçuk topun sahibi. Batu ona baskıya geldi. En geriye Alaaddin oynadı. Şimdi Alaaddin. Alaaddin'den bir uzun top. Çok güzel indirdi Cihangir. Samo, Samo, Samo pası. Ramazan. Ramazan'dan çok kritik bir müdahale geldi. Cihangir harika indirmişti. Şimdi Hıdır cezayının hemen önünde şutu. Dönen top bir daha vurdu.
Oğlum siz
Out'a çıktı top.
Oğlum vuruversene la tamam dayım şöyle vursan girecek la.
Şimdi out atışını kullanacak Ocak söndürenler. Ramazan topun sahibi orta alanda Batu'yu gördü. Batu tek top, harika bir top Efe'ye. Efe şimdi tekrar Batu. Batu Fatih karşısında, Fatih geçti. Batu sıfıra indi. Batu ortaya çevirdi ve gol! Doğrudan kaleye yolladı. Batu harika bir gole imza attı. Kendi yarattığı pozisyonda Batu takımını 4-3'lük üstünlüğe taşıyor. Orta alanda aldı topu. Batu golü annesi için attığını söyledi. Orta alanda aldı topu. Sol kanattan ilerledi. Fatih'i geçti. Sıfıra indi. Sıfırdan çekti şutunu adeta. Direğe çarpan top çizgiyi geçti ve takımını 4-3'lük üstünlüğe taşıdı. Şimdi Samo sol kanattan taç atışı kullanacak. Samo ortası en geride Fatih. Fatih sağ köşe gönderine çok yakın bir yerden takımına taç kazandırıyor. Şimdi Fatih Tacı kullanacak. Açtı ortasını. Savunmada Burak dikkatli. Top taca çıkıyor ve maçta son düdük geliyor. Ocak söndürenler Batu'nun son dakika golüyle 4-3'lük üstünlüğü yakalıyor ve galip geldiler.
Canı sağ olsun. Tabii. Ne olacak?